Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerle birlikteyiz. Çocuk abi sen hangisini istersen dedi de. Çocuk tehlikeli ağam. Bana bunu diyen de, bana bunu diyenler, iyi seyirler dedim mi bilmiyorum da iyi seyirler ha. Bana bunu diyen genelde oh. Lan oğlum yine yukarı çıktı. Allah cezanı <laughs> vermiyor ya. Kulaklığı bir takayım bakayım. Oh my shotsi. Neredesin bibim? Oğlum nereden geliyor? Allah aşkına bulamıyorum ha. Ha burada. <laughs> Ah güzelim. Kalk da gezelim. Güzel denemeydi. Helal olsun. Vuruyor. Maşallah maşallah. Nazar ulan. Bu uşağı nasıl oradan çıkaracağız? <laughs> Artık sinirlenmeyeceğim. Sen de yeniledin ha? Yeter daha yavrum ya. Mermilerimi toplamışsın zaten. Oğlum farklı yerlerden geldi bu çocuk. Güzel sarıyor. Gece olunca daha tatlı oluyor ha. Ve şu an ışıkları mışıkları yaktım. Bir tek moralim <laughs> Güzeldi. Orayı unuttum ben. Gece olunca böyle oluyor arkadaşlar. Bu sefer geceden başladık. Ama YouTube'da bunlar izlenmiyor. Bu benim canımı sıkıyor ha. Lan videonun kendi sahibi bile izlemiyor ha. Neredesin yavrum? Allah vuruyor Allah. Vuruyor. Cover me. Oğlum bak. Nasıl nereye arkaya dönüyorsun evladım? Haterlara binler. Geliyor geliyor. <laughs> Nice. Bunu sevdim. Yeter lan, herkes al, her şeye alkışlanmaz ha. Kendine gel ha.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
O daha gelemez, o kafaya 2-3 tane yedi orada. Maşallah var. Burada. Oğlum. Ölmüyor. Ya da ben komple ölmüşüm ha. Oğlum. Aa. Bu vuruş beni bitirdi. Beni benden aldı. Ne demişler? Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Çocuk full aynı yerde. Vurmam lazım. Çıkmıyor. <laughs> Videoya şey çıkarttım burada. Mevzuyu biliyorsunuz.
Kadrimi, kıymetimi,
No mercy!
sana olan sevgimi.
Cover me! Reloading! Cover me! Reloading!
Oğlum kaçma. Lan orada o kadar mermiyle nasıl beni aldı? Çocuk dikkatli sıktı, dikkatli.
Reloading!
Ayağında silahı var. İyile, iyile. Kesin hile. Bizde E yok. Neredesin çocuğum?
Enemy down! Cover me! Reloading!
Lan nereye gidiyorsun?
Cover me! Reloading! Cover me! Enemy down! Reloading! Cover me! Reloading!
Güzeldi, güzeldi. Babanın düşmanlarını Aykut ya. Vallahi babanın düşmanlarını.
Cover me!
Nerede oğlum bu? Çocuk çok kapalı. Bu da beni vurdu. Sevgilim bak. Düşüşüm çok güzel oldu. Gerçekten düşüşümü 5 puan üzerinden puanlıyorum. 15.
Team leads with 30 seconds left.
Ne diyeyim ben sana PUBG? PUBG. Neyse mermilerimizi alalım da. Açalım kendimize gelelim. Kaçmaz ki oradan.
Killing spree for the red team.
Ne dedim ben, oyunun başında sinirlenmek yok.
Red team victory.
Artık herkese normal bir şekilde davranacağım. Oyundan zevk almak onun şeyine kalmış. Bir şeyler bir şeyler işte. Şimdi o çocuk gelemeyecek. Ben o çocuğu çağırayım şuraya. Vortex. Vortex'cim. Ellerin kollarını ağrımasın. İyi bir maçtı. Çok güzel demeyeceğim. Eğlendiysen ne mutlu bana. Herhangi bir gün YouTube'a atacağım. YouTube kapak resminde ismin yazar. Oradan izlersin kendini. Çok güzel vuruşlarım var. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Efendim.